Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte baklava hamurunda levrek yapacağız. Hemen malzemeleri sayayım. Burada bir yumurtam var bunun üzerine sürmek için. Kekik var, taze kekik. Böyle kapya biberim var. Levreğim var. Tuzum var. Tereyağım var. Bir de baklava hamurum var. Şimdi ilk önce buradaki levreklerimi biraz keseceğim. Şöyle biraz daha büyük bir parça gerekiyor. Şöyle bunu alıyoruz. Yaklaşık şu kadarlık bir parçalar gerekiyor. Burada yaklaşık 2 tane levreğim var. Filet olduğu için tam sayı veremiyorum. Böyle filetoyu direkt balıkçılardan temin edebilirsiniz. Satılıyor. Çok küçük değil. Yaklaşık böyle bir parmak boyutundan biraz daha kısa. Evet, şimdi balıklarımı bir kaseye alacağım. Şöyle. Evet, şimdi biberimi de doğruyorum. Şöyle içine alıyorum biberimin. Şöyle vurursanız biberleri böyle çekirdekler çıkıyordur zaten, çıkar zaten. Şimdi bunları da böyle bir yarıya bölüyorum. Sonra bunları da yine çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Ama bunu biraz daha küçük doğruyorum. Yarım kapya kullanıyorum ben. Hepsini kullanmayacağım. Yeterli bu kadar. Evet, şimdi baklava hamurunu sarmaya geçeceğiz. Böyle bir silikon bir mat aldım. Şöyle biraz yavaş olmakta fayda var. Yırtılabilir çünkü. Eğer hamurunuz böyle büyükse şöyle kesebilirsiniz ortadan. Yaklaşık böyle bir A4 kağıdı kadar büyüklüğü olması yeterli. Şimdi burada bir fırçam var. Tereyağını biraz oda sıcaklığında olması gerekiyor. Tereyağını böyle yufkaya çok değil, böyle biraz sürüyorum. Eritip de sürebilirsiniz ama oda sıcaklığında sürerseniz daha iyi olur. Eğer eritip sürerseniz böyle biraz kontrolsüz sürebilirsiniz. Yani fazla yağlı olur. Yavaş yavaş sürüyorum bunu. Her yerine sürmeye özen gösterin.
Tereyağını sürdükten sonra da burada taze kekiğim var. Böyle yapraklarını atabilirsiniz böyle. Aroma vermesi için. Çok değil. Böyle birkaç yaprak. Sonra da balıklarımı koyuyorum şöyle. Şimdi biberimizi koyuyoruz. Şöyle çok değil bundan. Bir 2-3 tane koysanız yeterli. Sonra kenarlarını katlıyoruz böyle. Kenarı açılmasın diye. İki kenarında. Aynı şekilde. Sonra da bunu rulo yapacağız. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi börek şeklinde hazırladık. Şimdi diğer hamurları da aynı şekilde hazırlayalım. Şimdi rulolarımızı hazırladık. Böyle tepsiye dizdim, yağ kaseli bir tepsi. İçerisine yani şöyle bir pişerken taze kekiğimi de koydum. Şimdi yumurta süreceğim. Böyle tüm yumurta. Sadece sarısı değil. Ve bir fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Altına üstüne her yerine. Böyle tüm hamurlarıma sürüyorum. Biraz kendime çekeceğim. Tepsiye koyduğum kekik de rulolarım pişerken aroma verecektir. İçine de koymuştum. İstiyorsanız koymayabilirsiniz o kekik. İçine dolmalık fıstık koyabilirsiniz. Tamamıyla istediğiniz malzemelere bağlı. Evet, şimdi yumurtalarımı da sürdüm. Şimdi önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında yaklaşık 15 dakika pişmeye bırakacağım. Şimdi rulolarımız pişti. Önceden söylemeyi unuttum. Bunu böyle baklava hamuruna sarmamızın nedeni balığı. Balığın suyunun içinde kalması. Yani böyle kesip de şey yapmayın, pişirmeyin. Balığın suyu içinde kaldığı için çok daha lezzetli oluyor. Yani pişirirken böyle kesip de pişirmeyin. Piştikten sonra keserek yiyebilirsiniz. Şimdi de tadıma geçelim. Şöyle göstereyim içine. Çıtır çıtır hem de çok lezzetli görünüyor. Daha fazla bekletmeden tadım aşamasına geçelim.
Çok lezzetli olmuş. Çok içinde suyu kalmış balığın, çok sulu sulu. Kekikle pişirdiğimiz için de çok ayrı bir aroma vermiş. Çok güzel bir aroma katmış. İsterseniz dolmalık fıstık da koyabilirsiniz içine. Soğan koyabilirsiniz karamelize. Bu tarifi mutlaka deneyin. Bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.